ABD ürünlerine boykot Avrupa'ya yayıldı. Almanya hükümeti ise katılmayacağını açıkladı. Geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmelerinden de. Trump'ın mevcut politikalarına tepki olarak Kanada ve Danimarka'da başlayan Amerikan ürünlerine yönelik boykot hareketi kısa sürede Avrupa geneline yayıldı ve giderek büyüyor. Sosyal medya platformlarında tüketicileri yerli ve Avrupa menşeli ürünleri teşvik etmeye çağıran paylaşımlar hızla yaygınlaştı. Basında yer alan haberlere göre Avrupa'da ABD'ye bakış açısının son dönemde olumsuz yönde değiştiği vurgulanıyor. Peki neden böyle bir hareket başladı? Öncelikle ABD Başkanı Trump'ın Danimarka'ya bağlı özerk bölge Grönland'ın ve Kanada'yı ABD topraklarına katma yönündeki ısrarlı açıklamaları büyük tepki çekmişti. Ardından Ukrayna krizinde Washington'ın Avrupa'yı bir kenara itmesi ve Rusya ile doğrudan görüşmelere başlaması bu konuda Avrupa'nın bağımlı, ABD'ye bağımlı ülkelerinde devre dışı bırakmıştı. ABD'nin ek gümrük vergisi hamleleriyle de ilişkiler olumsuz etkilenmişti bildiğimiz üzere. Avrupa tarafından tabii alüminyum ve çelik ithalatına uygulanan ek verginin yürürlüğe girmesinin ardından Avrupa Birliği ABD'den ithal edilecek ürünlere karşı bir tedbir kararı almıştı. Özeti buydu. Buradan da anlaşılacağı üzere Trump'ın ilan ettiği ek gümrük vergileri Washington için yalnız bir ekonomik araç değil, aynı zamanda başka ülkelerin egemenliğini tehdit eden bir strateji haline gelmiş durumda. Avrupa malı al, yani BUYFROMEU adlı forumun sadece bir ay içerisinde 175 bin ve geçtiğimiz hafta sonu 200 bin üyesi oldu. Boykot hareketini destekleyen içeriklerle birlikte Amerikan ürünlerine karşı Avrupa'daki alternatif tüketimi isteyen boykotun kapsamı da genişliyor tabii bu arada. Boykot hareketi Almanya'da dikkat çekmeye başladı. Onu gözlemliyoruz. Alman Ekonomi Gazetesi Handelsblatt yayınladığı ankete göre Alman tüketicilerin 3'te 2'si ABD menşeli ürünleri satın almaktan kaçınmaya istekli görünüyor. Ankete katılanların %66'sı Amerikan mallarını kesinlikle ve büyük ölçüde boykot edeceğini belirtirken sadece %24'ü boykota katılmayacağını ifade etti. Geçtiğimiz günlerde Almanya Federal Hükümeti ABD ile yaşanan ticaret gerilimine rağmen Amerikan ürünlerinin boykot edilmesini kesin bir dille reddetmişti. Buna rağmen ilk veriler Almanya'da tabii bu boykot çağrısıyla tam bağlantısı kurulamasa bile Tesla'nın yeni araç satışlarının Şubat ayında bir seneki önceki Şubat ayına göre %76 oranında düştüğünü gösterdi. Bu durum Almanya içerisinde genel olarak elektrik araç satışlarının aynı dönemde %30 artmasına rağmen yaşandı.
Danimarka'da marketler ABD'den ithal edilen ürünü belirgin hale getirmek için etiketlerin yanına bir yıldız işareti koydu. Bu işte büyük marketlerde, isimlerini vermemize gerek yok, market zincirlerinde uygulanan bir sistem. Yani bu yıldızı gördüğünüz anda bu ürünün bir Avrupa Birliği ürünü olduğu anlamına geliyor ve teşvik ediliyor. Ve yaygınlaşması bekleniyor diğer marketlerde Avrupa Birliği çapında bu uygulamanın. Yine isimlerini vermek istemediğim bazı fast food zincirleri ve içecek markaları ve kahve zinciri diye ifade edebileceğimiz markaların yaklaşık Fransızların yaklaşık %60'ı bu ürünleri tüketmeme eğiliminde olduğunu gösteriyor anketler. ABD Başkanı'nın Fransız şaraplarına uyguladığı ek vergiler de tepkilerin ana nedenleri arasında görünüyor. İsveç'te yapılan diğer bir ankette ise katılımcıların %80'i günlük yaşamlarında Amerikan malı satın almaktan kaçındığını gösteriyor. Yani Avrupa çapında yayılan bir boykot var. Peki bu boykot ne kadar güçlü? Henüz Avrupa'da boykot nedeniyle hangi ABD ürünlerinin ne kadar satışının düştüğü konusunda net bir araştırma yok. Bunun için bir vakte ihtiyacımız var ama Amerikan fast food zincirlerinin, otomotiv sektörünün ve bazı teknoloji devlerinin buradan olumsuz etkileneceği görülüyor. Tabii aynı zamanda şunu söylemek lazım ki boykot tüketim alışkanlıklarını değiştirme gerektiren bir durum. Ancak çoğu zaman bu tür alışkanlıklar kolayca da değişmiyor. Ekonomistler Amerikan ürünlerini boykot etmenin sembolik bir amacı kalacağını, geniş çaplı bir etki yaratmasının zor olduğunu altını çiziyor. Bir de tabii değişen fiyatlar, ekonomik durum, aynı zamanda alternatif ürünlerin piyasaya sürülebilmesi açısından da işin bir de bu boyutu var. Sonuç olarak boykotun başarısı tüketicilerin tutumu, alternatiflerinin bulunabilirliği ve siyasi irade gibi birçok duruma bağlı. Son olarak şunun altını çizmek gerekir. Dün Hannover Messe Sanayi Fuarı'nın açılışını yapan Scholz, Trump'a karşı ülkesinin Kanada ile dayanışma içinde olduğunu ifade etti. Avrupa Birliği'nin ABD'nin gümrük tarifeleri karşısında zayıf olmadığını ve Washington'a karşı tek vücut olarak yanıt vermeye hazırız dedi. Bu açıklama tabii ilerleyen dönemlerde ilişkilerin daha fazla gerileceğinin de göstergesi oldu.